Edebiyat Burada kanalından herkese yeniden merhaba. Sıcak bir yaz akşamında bu programı sizin için hazırlıyoruz. Vitrindekiler programında son dönemde çıkan bazı kitaplara göz atacağız. Bu kitaplardan ilki şair Adnan Özer'in kaleme aldığı bir roman. Eskiden Gelecek Güzeldi ismini taşıyor. Doğan Kitap etiketiyle okura ulaştırılmış bu roman Adnan Özer'in merkezinde olduğu bir roman. Büyük bir aşkın, kavuşamadığı sevgilinin ve duran hayatın hikayesini anlatıyor. Çocukluğundan ilk gençliğine, hayatını sonsuza kadar değiştirecek Havana seyahatine ve 30 yıl sonrasına şiir gibi akan dokunaklı bir romanla tanık oluyoruz. 1978 yılında başlayan bu hikaye okuyucunun merakla sonunu getirmek için sabırsızlanacağı türde bir roman. Adnan Özer'in duru şiirsel dille kaleme aldığı bu roman okurlara tavsiyemiz olsun. Sıradaki kitabımız Neslihan Önderoğlu'nun Yakınlık Korkusu isimli kitabı. Neslihan Önderoğlu edebiyat dünyasına girdiği günden itibaren yazdıklarıyla ilgi uyandıran yazarlardan. İlk kitabıyla Haldun Taner Öykü Ödülü kazanmıştı. Daha sonraki süreçte de yazdığı kitaplarla hem yetişkinler için hem de gençler için üretmeye devam etti. Zaman zaman çeşitli dergilerde okuduk öykülerini. Uzun bir aradan sonra yeniden yetişkinler için yazdığı öykülerle edebiyat dünyasında varlığını sürdürmesi çok anlamlı. Yakınlık Korkusu adıyla dikkat çeken kitaplardan birisi. Öykülere şöyle bir baktığımızda günümüz insanının en büyük çelişkisini anlatan hikayelerden oluşuyor. İlişkilerdeki yalnızlıklar ve yalnızlıklardaki ilişkiler. Evliliklerde, iş yerlerinde, ebeveyn, evlat ya da kardeş ilişkilerinde süregiden çatışmalar. Merkezinde bunlar söz konusu. Öyküleri bir çırpıda okuma ihtiyacı hissettim. Hemen tabii bazı öyküler dikkatimi çekti. Kitabın ilk öyküsü Hoşça Kal Lili bu öykülerden biri. Kitabın ikinci öyküsü yine dikkat çeken bir öykü, Adem'in Yüzü ismini taşıyor.
Bu öyküde de bazı bölümlerin altını çizdim, alışkanlığımı sürdürdüm. Şöyle diyor yazar: Adem fotoğrafların arasında kendi vesikalıklarından birinde karar kıldı. Resmi üçe katladı. Kat yerlerinden ilk zıvanayı alnının ortasında burnuna, ikinciyi çenesine altına kadar kesti. Kendi yüzünün iki parçasını parmağın arasına çevirip iki rulo yaptı. Birini bana, öbürünü kendine sardı. Parmaklarımızın arasında incecik sigara kağıdında görünen Adem'in kıvrılmış yüzü, sigaraları yaktık. İki dudağımızda Adem giderek eziliyor, yassılıyor. Bana gözleri gelmişti. Bir tuhaf oldum diyor. İki arkadaşın uzun bir aradan sonra görüşmeleri ve birinin bu görüşmelerin son görüşme olacağını düşünmesi ekseninde bir öykü. Yine kitapta Mahrem ismini taşıyan bir öykü var. Bu öyküde de oğullarını kaybetmiş bir anne babanın oğullarının cesedini bir araya getirilip kendilerine verilmelerini istiyor. Bir patlama sonucunda oğulları yaşamını yitirmiş. Anne baba oğullarını almak için bir yolculuk yapıyor ama oğulları paramparça olduğu için yetkililer cesedi bütün olarak kendilerine veremiyorlar. Bu bekleme anında ortaya çıkan düşüncelerden oluşan bir öykü. Her biri gerçekten kendi iç bütünlüğünde zihnimizde devam eden öyküler. Neslihan Önderoğlu öykü konusunda çok başarılı isimlerden birisi. Bu kitabının da dikkat çekeceğini düşünüyorum. Pandemi sürecinde bazı yayın evleri kitap sayısını hayli azaltırken bazı yayın evleri son sürat yeni kitaplar yayınlamaya devam ediyor. Yapı Kredi o yayın evlerinden birisi. Yalçın Tosun'un uzun bir aradan sonra okurlara ulaştırdığı yeni kitabını geçtiğimiz günlerde bastı. Anne, Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler, Peruk Gibi Hüzünlü, Dokunma Dersleri, Bir Nedene Sunuldum kitaplarıyla adından söz ettirmiş bir yazardı Yalçın Tosun. 5 yıl aradan sonra 5. öykü kitabıyla geldi. Mesafenin Şiddeti. Evet, Yalçın Tosun'la ilgili benzer kavramları merkeze alan öyküler yazıyor gibi bir eleştiri söz konusuydu. O yüzden bu ara sürecinde umarız iyi değerlendirmiştir fırsatı ve daha çarpıcı, daha farklı, kendini ve dili değiştiren öyküler kaleme almıştır. İnsan ilişkilerini bazen bir derin bakışla, bazen bir ergen duyarlılığıyla, bazen bir cinsiyet vurgusuyla ince ince işleyen dipdiri doyurucu öykülerden oluşuyor Mesafenin Şiddeti. Yalçın Tosun, gönlün kırıldığı yeri, zihnin sarsıldığı noktayı, hangi mesafeden olursa olsun şiddetin göründüğü aralıklara yakalarken anlatıcılığını giderek uçlara taşıyor diyor kitabın arka kapağında.
Bu kitapta yine Vitrindekiler programında yeni çıkanlarda size önerimiz. Sıradaki kitabımız Ayşegül Bayar Kaya'nın Gece 12 Sancıları isimli yeni kitabı. Daha önce çeşitli kolektif kitaplarda öykülerini okumuştuk ve edebiyat dergilerinde Ayşegül Bayar Kaya'nın. Bu onun aslında ilk kitabı. Öteki Yayınevi tarafından çıkan bu kitapta 8 öykü yer alıyor. Ayşegül Bayar Kaya çocukluk döneminde piyanist olmayı çok arzulamış ama işletme eğitimi görmüş. Sonra bankacılık sektöründe çalışmış bir isim. Öykü yazmak ve hayal etmek elbette ki yaşamımızın güzelliklerinden biri. Bu anlamda da yazar bunun mücadelesini vermeye devam ediyor. Kitaptaki öykülerden birinin girişini sizinle paylaşmak istiyorum. Göğsüne saplanan tek kurşunla öldün. Babam öldü. İşte bu kadar. Kısacık bir cümle. Devrik ya da kurallı fark etmez. Kelimeler hafif, kuş gibi. Ağzımda dağılıyorlar sanki söylerken. Geceydi, telefon geldi. Babanız kendini öldürmüş. Biliyorum nefret ediyordunuz ondan ama babanızın sizden başka kimsesi yok hanımefendi. Gelin bir el atın da kaldıralım şu koca cesedi. Üzerimize kalmasın. Ev sizin artık ne de olsa. Toparlamanız lazım. Böyle mi söylediler telefonda? Belki de ben uyduruyorum. Ölüm haberi alınca teşekkür edildiğini görülmüş şey değil. Teşekkür ettim. Öyle geldi içimden diyor Oda isimli öykünün girişinde. 8 öyküden oluşan Ayşegül Bayarkaya'nın Gece 12 Sancıları isimli kitabı da yine Vitrindekiler programında bahsettiğimiz kitaplardan olsun. Sıradaki kitabımız Ahmet Karacan'ın Anlatacak Bir Şey Yok isimli öykü kitabı. Ahmet Karacan daha önce yayınladığı öykü kitaplarıyla ve romanıyla edebiyat dünyasında kendine bir yer edinmeyi başarmış yazarlardan birisi. Kendisiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde yaşamını sürdüren bu yazar, belki de Anadolu'da yaşayan birçok yazar gibi yazdıklarını edebiyat dergileri sayesinde ilk olarak okurlara ulaştırmış. Daha sonra da kitaplaşarak bir okur sayısına ulaşmış. Anadolu'da da yaşayan birçok genç yazarın yazdıklarını yayınlatmak konusunda sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Bu anlamda Ahmet Karacan bu sıkıntıyı bir nebze olsun aşmış gözüküyor. Daha çok geleneksel hikaye metodunda kaleme aldığı hikayeleri yine dikkat çekici. Okur kitaplı etiketiyle çıkan bu kitapta benim dikkatimi çeken hikayelerden birisi Satılık Adam. Bu hikayede Ahmet Karacan şöyle diyor. Bir adam vardı, günün birinde kendini satılığa çıkardı. Kendine hükmetmek ona ağır geliyordu. Bu duygunun az da olsa bir gurur, kibir kaynağı olduğuna inanıyordu. Dahası kendi kendisine sahip olmak ona bir övünç, değer ve mülkiyet duygusu veriyordu.
İşe yaşadığı şehri terk etmekle başladı. Bulacağı ilk müşterisine ucuza pahalıya bakmadan satacaktı canını. Tek isteği vardı, kendi kendisinin sahipliğinden kurtulmak. Evet, çarpıcı ifadelerle devam eden bir öykü, anlatacak bir şey yok. Yeni yazarlarla tanışmak isteyen okurlarımız için duyurulur. Sıradaki kitabımız Yu Hua'nın yeni kitabı 10 Sözcükte Çin ismini taşıyor. Yaşamak ve Kanını Satan Adam isimli kitaplarıyla da, romanlarıyla da modern Çin edebiyatının en büyük yazarlarından biri olarak gösteriliyor Yu Hua. Bu sefer bir kurmaca yazarı olarak değil, ülkesinin ve toplumsal yakın tarihine, bugüne dair sözü olan bir aydın kimliğiyle karşımızda kendisi. Yu Hua 10 Sözcükte Çin'de hem kendi hayatının ve yazarlığının mihenk taşlarını hem de kültür devrimi yıllarından itibaren Çin'in geçirdiği değişim safhalarını pek çok ilginç hikaye eşliğinde merkezine 10 anahtar sözcüğü alarak okura ulaştırıyor. Bu sözcüklere şöyle bir baktığımızda halk, lider, okumak, yazmak, avam, taklit gibi kelimeleri görüyoruz. Kültür devriminden bugüne kadarki 40 yıllık sürede halk sözcüğünün içi boşaltılmıştır. Çin gerçekliğinde şimdi Çin'de popüler olan ekonomik terminolojiye göre halk sadece bir paravan şirkettir ve Çin farklı dönemlerde farklı içeriklerle onu kullanarak pazara girer diyor kitabın arka kapağında tanıtım bölümünde. Her bir sözcük bir edebiyat ustasının kaleminden köklü bir geçmişin ve kültür mirasının dört bir yanına uzanırken biz de gözlem gücü yüksek bir yazarın ülkeye ve topluma dair alternatif bir tarif okuması yapmak için ne kadar değerli olabileceğine tanık oluyoruz. 10 Sözcükte Çin, yazarın Yaşamak romanını Türkçeleştiren Bahar Kılıç'ın Çince aslından çevirisiyle okumamız mümkün. Yu Hua'yı aslında çevremizde çeşitli okurların ve kitapçıların önerileriyle daha çok okuduğumuzu söylemiştim bir programda. Örneğin Adana'da sevgili Hasan var, Kitapsan'da çalışıyor. Özellikle Yu Hua'nın Yaşamak kitabını daha çok insana okutmak için var gücüyle çalıştığını biliyorum. Bu kitabı da hem ona hem de bu kitabı, bu yazarı merak edenlere tanıtmış olalım.